Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yunan spiker, Türkler sadece silah almıyor, bunu da öğreniyorlar. Değerli izleyenler, Yunan spiker Ioannis Theodoratos, Türkler sadece sistem satın almak istemiyorlar, onların teknolojisini de bilmek istiyorlar diye konuştu. Yunan Blue Sky kanalının muhabiri Ioannis Theodoratos, Türkiye'nin sadece silah satın almadığını, teknolojisini de öğrendiğini söyledi. Türkler sadece sistem satın almak istemiyorlar. Onların teknolojisini de bilmek istiyorlar. Teknolojik bilgiler Türkiye'ye sızdırıldı çünkü Ruslar gibi Türkler de yaptıkları anlaşmalar hakkında dünyaya bilgi vermiyorlar diyen Theodoratos şu ifadeleri kullandı. Konya atış sahasında Tor M bir, O S A, S dört yüz, P M U bir var. Hatta Türk Silahlı Kuvvetleri'nin uzun yıllardır mürettebatını eğitmek için kullandığı Buk sistemleri var. Bunları nasıl aldılar? Bununla ilgili bir araştırma yaptık mı? Yoksa genel olarak bir sonraki sürprizi mi bekliyoruz? Türkiye'nin on beş Temmuz hain darbe girişiminden güçlenerek çıktığını söyleyen Ioannis Theodoratos şunları kaydetti. on beş Temmuz'dan sonra ortaya çıkan bir gerçek varsa o da Türkiye'nin zayıflaması değil. Bu doğru değil. Gerçek şu ki Türkiye sadece kendisini Batı'yla bağlayan bağları zayıflattı. on altı Temmuz sabahı Ankara, İstanbul ve Türkiye'nin şehirlerinde farklı bir güneş doğdu. Doğu'nun güneşi. Birçok kişinin bildiği, hazırlanan ve gelecekte yeni Türk liderliğinin bir parçası olacak olan güneş. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.